MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında konuştu bugün. Venezuela'daki gelişmelerden Suriye'deki çatışmalara kadar birçok başlıkta önemli mesajlar verdi. En çarpıcı açıklamalarından biri de İran'daki protestolara ilişkindi. Getirelim ekrana.
Komşu ülke İran'ın siyaseti ve toprak bütünlüğü, iç barış, istikrar ve huzur iklimi Türkiye için hayat memat konusudur. İran'a neşter vuran, İran'ı felç etmek için örtülü operasyon yapan, siyasi ve askeri ve ekonomik tehditlerle köşeye sıkıştırmaya çalışan mihrakların hüviyetleri belli, habis ve hayasız hedefleri bilinmektedir. Üzerinde yaşadığımız coğrafyanın Siyonist ve emperyalist kuşatma ve kurcalamaya alt üst edilmesi, etnik ve mezhebi fay hatlarının kırılarak husumet mevzilerinin çok daha güncellenip güçlenmesi hepimizin aleyhine olacaktır. İran halkı emperyalizmin köstebek lider projesine ve siparişine müsaade etmeyecektir.